Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere VLC Media Player'da son kullanılan medyaları aç özelliğini nasıl kapatabiliriz ve neden kapatmalıyız konularına açıklık getirmeye çalışacağım. VLC Medya oynatıcısını henüz denemediyseniz video ve müzik konusunda denemenizi öneririm. Oynatmadığı format hemen hemen yok gibi. İlaveten sizi kodek bulma ve yükleme derdinden de kurtarıyor. Gel gelelim, eğer hali hazırda VLC Media Player'ı varsayılan ayarlarıyla kullanıyorsanız hangi videoları izlediğiniz hakkında başkalarının da bilgi sahibi olabileceğini göz önünde bulundurmanız gerekir. Bu durum aslında VLC oynatıcısının izlediğiniz videolara kolayca tekrar erişmeniz için tasarlanan bir özelliğinden kaynaklanmaktadır. VLC Medya oynatıcısı varsayılan ayarlarında son izlediğiniz 10 videonun kaydını tutar. İlgili 10 videoya erişmek için ise bakınız arkadaşlar, hemen VLC oynatıcısını açalım. Ortam diyoruz. Son kullanılan ortamları aç dediğimizde görüyorsunuz son izlediğim 10 filmin hepsi burada. Bu özellik Microsoft Office'in son açılan dokümanların kaydını tutması ile hemen hemen aynıdır. Lakin şöyle bir senaryo düşünün. Aynı bilgisayarın kullanıldığı bir ailede ergenlerin izlediği videolar hakkında anne babası, ablası veya kız kardeşi ya da abisi listeye bakıp bilgi sahibi olabilecektir. Bu durum özel hayatın gizliliğinin ifşa edilmesi demek olduğundan pek kabul edilebilir değildir ve ilgili özelliğin kapatılması çok daha iyi olacaktır. Aslında bakınız arkadaşlar, aynı yere bir daha gidelim. Dip kısmındaki temizle özelliğini kullanırsanız bunlar silinecektir. Fakat bu yeterli değildir. Çünkü bu kayıtlar tekrar burada oluşacaktır. Bu sebepledir ki VLC Medya oynatıcısında şu şekilde araçlar, ayarlar, arayüz sekmesinin dip kısmında son oynatılan öğeler kaydedilsin diye bir özellik vardır. Buradaki kutucuktaki tiki kaldırıp kaydet dediğimizde tekrar gidip bir kontrol edelim. Her zaman iki defa kontrol etmekte fayda var. Son oynatılan öğeler kaydedilsin kutucuğu tiksiz. Biz de zaten bunu istiyorduk. Şimdi de yapmamız gereken bir diğer şey ortam, son kullanılan ortamları aç dedikten sonra temizle kısmına tıklamaktır. Tekrar gidip kontrol ediyoruz. Son kullanılan ortamları aç, silik yani kullanılmaz hale geldi. Böylece VLC Media Player ile izlenen dosyalar artık kayıt altına alınmayacak ve aynı bilgisayarı kullanan kişiler birbirlerinin son izledikleri 10 video dosyası hakkında bilgi sahibi olamayacaklardır. Elbette bu ayarların geçerli olabilmesi için VLC'yi yeniden başlatmanız gerekebilecektir. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.